Günaydın. Sonunda evimdeyim. Sonunda bir ay sonunda ya da üç hafta mı kaldım? Ne kadar kaldım bilmiyorum ama evime geldim. Evim olmadan önce annem hep şey diyordu. İnsanın evi gibi yok. Hani bir yere gittiğimizde falan insanın evi gibi yok ya of falan yapıyordu. Ben de ne alaka ki yani orada da yatıyorum burada da yatıyorum diyordum ama gerçekten insanın evi gibi yokmuş. Hani aile evim asıl orası da kendi evim yani ama burası daha farklı geldi. Gerçekten çok mutlu oldum geldiğim için. Çok özlemişim. Ama evi bok götürüyor. Dün sadece cilt bakım ürünlerimi yerleştirdim. Onun dışındaki hiçbir şey yerleştirmedim. Dolaptaki her şey kokmuş. Böcekler basmış ve iğrenç kokuyordu evin içi ilk girdiğimde. O yüzden bugün full temizlik yapmamız gerek ama önce bir yüzümü falan yıkayayım. Yani dişlerimi fırçalayayım. Affedersiniz. Dişlerimi fırçalamadan önce konuştum sizle. Çok kötü. Tamam. Kilimi yıkadım dün. Bayağıdır yıkamıyordum. Hala tam temizlenmedi aslında yani ama yıkadım. Onun dışında ev zaten bok götürüyor şu an. Bayağı kötü. Böcekler falan da uçuşuyor ama bunları sonra yapacağız. Önce bir kendimizi temizleyelim. Abi lanet olsun ki şu sivilcem hala geçmedi. Hani iki hafta önce mi video yükledim? O zaman da vardı. Ondan önce elektrik videosunda da vardı galiba. Yani bir yıldır falan benimle resmen şu an. Abartmayayım. Ama yani bayağıdır benimle nefret ettim artık. Geçmiyor yani. Ne yapsam geçmedi. Ee, sabah kargoya uyandım. Bu geldi. CeraVe'nin nemlendiren temizleyicisini aldım. iki yüz milimini aldım. Bakalım memnun kalacak mıyım? Umarım memnun kalırım. Yıllardır kendimle ilgili doğru sandığım gerçek yanlış çıktı. Ben kuru ciltliymişim arkadaşlar. Ben hep karma yağlı ciltler için şeyler alıyordum. Sırf sivilcem vardı yani. Sivilcem var, kurusun geçsin sivilcelerim diyordum. Çok yanlış bir düşünceymiş. Çünkü kuru ciltler de sivilce üretebiliyor. Yani kuruluktan bile sivilce çıkabiliyor. Ben aptal olduğum için bunu idrak edemedim. Yani kendime dokununca kuru muyum yağlı mıyım anlayamıyordum. Aslında anlaması çok kolay yani. Görmen ve dokunabilmen yeterli bunun için ama ben anlamamıştım. Çevremi kime sorsam sen kuru ciltlisin dedi. Öylelikle anladım. O yüzden bu nemlendiren temizleyiciyi aldım. Yoksa La Roche almıştım aslında. La Roche'un ikili tanışma kitini almıştım ama onlar e, kargoya iade oldu. Çünkü ben teslim almadım. Uyuyordum. İşte açamadım falan kapıyı. Duymadım çünkü. O yüzden geri gitti. Onları kullanmaktan vazgeçtim zaten. Çünkü onlar yağlı ciltler içinmiş. O yüzden gerek yok. Aha. AK Parti mi bu ne? C H P mi bu? C H P değil. Özür dilerim. Yanlışlıkla elimi salladım. Bunu kullanacağım işte. Bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım video çok uzun olmaz. Aha. Krem gibi. Zaten çok kremsi yapıda. Hani hiç temizliyormuş hissiyatı vermiyor diyenler vardı ama o hissiyatı verse neye vermese ne yani. Sonuç olarak temizlenecek. Neyse şunu takayım. Çok heyecanlandım. Nuri papacuğum. Oo, Nuri papacuğum. İki pompa biraz fazla aldım galiba. Oha, yumuşacık. Ay tipim çok çirkin ya. Neyse bu videoda çok doğalım. Temizlik yapacağım yani sizle beraber. Yani güzel ama çok fazla temizliyormuş hissiyatı vermiyor gerçekten. Ama önemli değil yani. Önemli olan temizlemesi, o hissiyatı vermesi de olur. Çok yumuşak yani. Hoşuma gitti bayağı. Pamuk gibi şu an yüzüm.
Bir şey diyeyim mi? Hani sivilcelerim için pek bir etkisi olmayacak. Zaten öyle bir vaadi yok ama sivilce çıkarmama vaadi var. Yani umarım çıkarmaz. Gerçekten yumuşacık. Benim buralarım çok pütür pütürdü. Buralarım çok kuruydu. Şu an yüzüm yumuşacık. Hani kuru ciltliyseniz kesinlikle bakın bence. Çok beğendim. Şimdi kapatıcı falan süreceğim. Video çektiğim için hani güzel görüneyim size. Maske değiştirdim. <laughs> Başka bir insana döndüm ya makyaj yapınca. Neyse. Ee, su yoktu evde. Ailemden su istedim. Yani şu an evde hiçbir şey yok resmen. Poğaça falan var ama annem poğaça yapmıştı. Onları yiyeceğim de şu an aç değilim. Ee, ev o kadar dağınık ve pis ki nereden başlayacağımı asla bilmiyorum. O yüzden kafam çok karışık. Hani fırçalarımı bile yıkamam lazım. Makyaj fırçalarımı. Yani yapmam gereken bir sürü şey var ama hepsini bugün yapmaya çalışmayacağım. Zaten böyle bir şey imkansız. Yani yarına falan devam edeceğim yapamadıklarımı. Yani bugün düzenleme, süpürme, yarın her yeri domestos mu, cif mi ne deniyor ona? Silme yerleri falan, camları falan. Ondan sonra bir daha süpürme. Böyle olacak. Her yerini temizleyeceğim evin. Çünkü lazım. Ee, bayağıdır böyle büyük bir temizlik yapmıyordum ve ya, yemin ederim bak böcek geçiyor. Bok böcekleri oluyor ya, ondan büyük ihtimalle. Bir sürü bunlardan dolu. Çünkü evde her şey küflenmiş. Bardağın dibinde kalan su bile yeşillenmiş yani. Sanki otuz yıldır girilmedi eve. Ne zaman başlarım, nasıl başlarım bilmiyorum ama başlamam lazım, onu biliyorum. <laughs> Ay. Ay. Ay çok kötü geldi. Bence ilk önce dolabımı yerleştirelim. Şu bavul şurada salak gibi durmasın bence. Evet, aynen. Hem de daha kolay yani kıyafetlerimi yerleştirmek. Bir sürü kıyafet aldım bu arada. Alışveriş reels'i falan çekeceğim zaten. Geldim, mekandayım. Valiz de burada. Çok zor geliyor. Neyse, saçlarımı boyayacağım bu arada. Yani saçlarım berbat biliyorum. Yarın boyayacağım. Rahatlayabiliriz ülkece. Çünkü cidden bok gibiydi saçım. Hala bok gibi. Ee, aferin Pony. Aynen kanka. Aynen. Aynen. Yuvası var. Yuvasının tırmalama tahtası var ama o sandalyeyi tırmalamayı tercih ediyor. Siz de sandalyenin üstündesiniz. Neyse, bu arada temizlik kombinim nasıl olmuş, üstümü değiştirdim. Başlıyorum. Hadi. Bir bilsen ne haldeyim, görünmez bir yerdeyim. Çok zor geliyor. Bir bilsen. Şu aralar cidden alışveriş bağımlısı oldum. Çok kötü. Hani eskiden sadece kıyafet alırdım. Şu an makyaj malzemesi ve cilt bakımına da takmış durumdayım. Hani ve bunların hepsini istediğim her şeyi alabilecek bir bütçem yok. Öyle bir para yok yani. Çünkü her şeyi istiyorum.
Ama alamıyorum. Hayattaki hedefim şu an resmen beğendiğim şeyleri almak oldu. Not ediyorum falan istediğim şeyleri. Ve bunun nedeni de TikTok. Amık TikTok'u yani. Beni alışveriş bağımlısı yaptı. Ben normalde TikTok izlemezdim. Yani TikTok atardım, çıkardım falan. Ama şu an izlemeye başladım ve keşfetim full hazırlanma videoları ve makyaj videolarıyla dolu. O yüzden makyaja ilgim başladı. Normalde makyaj sevmem. Yani sevmem dediğim yaparım ama yani çeşit çeşit makyaj malzemeleri falan kasmam öyle şeyler. Ama o da başladı yani. Hani tüketim çılgınlığı, tüketim çılgınlığı dediniz. Tüketim çılgını ben oldum. Bu nedir ya? İnsanlara bir şey almadığında ölecekmiş gibi davranmayın. Yani onsuz da yaşayabiliriz. CeraVe temizleyici, nemlendiricisiz de yaşayabilirdim ben. Ama ne oldu? Onsuz yaşamamayı tercih ettim. Sonra ne oldu? Param bitti. iki yüz lira verdim o göt kadar şeye. İğrenç bir durum. Kirliler de var, onları da ayıracağım. Ay pantolonlarım neredeydi ki? Kıyafetlerimin yerini unuttum. Devamını ben kendim yapayım. Yoksa hani otuz saatlik bir video olur ve bunu kimse izlemez. O yüzden kalanını ben kendim devam ediyorum. Öpüldünüz. Bazılarını zaten kirliye ayıracağım. Daha çamaşır makinesi falan çalıştıracağım. Yani böyle düşündükçe beynimde büyüyor ama bunu keyifli hale getir İlayda. Video izle, şarkı, şarkı, şarkı yap. Müzik dinle. Böyle, tamam mı İlayda? Sakin, sıkıntı yok. Ne dediğimi unuttum. Bay bay. <laughs> Siyahları yıkayacağım makinede. Çok fazla kirli şey var çünkü e, İzmir'e, yok, İzmir'den gitmeden önce de kirliler vardı. Çalıştırmamıştım. Yani ben evi pis bıraktım. Gelince daha da pislenmiş oldu o yüzden. Acaba montum sığar mı ya? Bu da sığsa çok güzel olacak. Sığdı bu arada. Hah, oley. Çok iyi. Okey. Tabii ki bir. <laughs> Bu bayağı güzel kokuyor bu arada. Yani ne kadar umurunuzda da bilmiyorum ama kullanabilirsiniz. Ben hep bunu kullanıyorum. Tamam. Okey. Ben şimdi evin diğer kalan şeylerini yaparken bu da burada çalışsın. Nasıl çalışıyor? Ay. Bir an çalıştırmayı unuttum. Okey. Buzdolabındakileri çıkaracağım ama gerçekten bu beni çok korkutuyor. Çünkü her şey küflenmiş, içinden yeni yaratıklar çıkmış ve o yüzden bayağı korkuyorum ama yapacağım mecbur. Hazır mısınız? Ben değilim. Aa! Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Evet. Bozuk. Makarna bozuk. Ee, ay bu ne? İğrenç. Ben o kavanozları da atacağım sanırım. Ay yoğurt da vardı ya. Uf, neyse ben hemen girişiyorum buraya. İğrenç çünkü yani kusacağım yoksa. Bunu görmenizi istemem ama hani Çok kötü ya. Ne olmuş olabilir burada? Ne bu? Umarım yumurtalar bozulmamıştır bu arada. Hiçbir fikrim yok. Bakacağım onu sonra. Bir de yani bu tellerin hepsini bulaşıkla böyle süngerle işte şey yapmam lazım. Yıkamam lazım. Çünkü baya kötü kokuyor yani. Şimdi burada bir şey var. Ne olduğuna emin değilim ama makarna olması lazım diye hatırlıyorum. Ee, dışarıda yemek yemeye para harcamamak için <laughs> makarna yapmıştım ve dışarı çıkmıştım ama yiyememiştik. Ama çok kork. Ağzına sıçayım. Ne yapacağım ya? Çok korkuyorum. Aa! Uf, ne yapacağım? Pony de kaçtı benden. Acaba kabıyla atsam mı? Anneme sorayım. Annem atma diyecek kesin ama bence atmam gerek. Ben bunu nasıl temizleyeyim? Hastalık falan kaparım ya. Ay çok kötü. Siz siz olun. Siz siz olun. Benim yaptığımı yapmayın. Aptal olmayın. Şunu Allah sana verdiyse kullan bir zahmet yani ya. Mevsim geçişi olduğu için pony çok tüy döküyor ve tüyleri alabilmek için bir şey keşfettim. TikTok'ta gördüm. Bununla böyle koltuğu, işte halıyı falan böyle çekiyorsun bunu ıslatıp ve bütün tüyleri alıyor. Şimdi bu yatak başlığını yapacağım çünkü bu çok tüy toplayan bir şey. Pony de genelde yatağın başında yatıyor, o yüzden böyle kıl tüy içinde burası. Burayı temizleyeceğim. Yani bugünkü hedefim yatak odasını tamamen temizlemek. Salon, işte banyo falan onları yarına bırakacağım. Uğraşamam çünkü o kadar yani. Kusura bakmayın. Ee, annem değilim yani ben. Annem olsa hemen bitirirdi ama ben yapamam. Ben yapamam. Nereden yapayım ben? Biraz ıslattım ve bakın. Bakın. Yani bu da var aslında ama bununla daha şimdi kabasını alacağım. Sonra bununla alacağım kalanını. Böyle çekiyorsun işte bunu. Anladın mı? Bunu son geri suya tutuyorsun, bir daha yapıyorum. Şimdi burayı rulolayacağım. Sanki her şey bitmiş de burası kalmış gibi oldu ama. Yani biraz yoruldum. Kahvaltı da yapmadım. Saat bir buçuk. Ben on birde falan uyanmıştım galiba. Kalktığımdan beri gerçekten temizlik yapıyorum yani. Görüyorsunuz zaten daha hiçbir şey yiyemedim. Annem poğaça yapmıştı. Poğaça yiyeceğim ama ısıtmaya üşeniyorum. Hmm, tertemiz oldu. Pony'nin çirkin tüyleri toplandı.
Benim annemlerin evi hiç böyle değil. Benim evim niye bu kadar pisleniyor ya? Neyse, her yeri bunu yapacağım işte. <laughs> Şimdi ojelerimin tozunu <laughs> alıyorum. Yani ojelerim bile tozlanmış, şaka gibi. Ve yeri de silmem lazım ama yer silmek bana çok sıkıcı geliyor. Yani hiç sevmiyorum yer silmeyi. Bir de bu vlog bayağı uzayacak bence bu gidişle. Yani bilmiyorum, her şeyi çeksem mi? Bütün evi temizlerken mi çeksem, kısa kısa mı çeksem bilmiyorum ama sanki bütün evi temizlerken çeksem güzel olabilir. Ojelerim de renkleri o kadar çirkin ki yani. Bunlar benim kullanmadığım ojelerim. Ama bozuk değiller, o yüzden tutuyorum. Bozuk olanları ayırmıştım çünkü. Ben hep genelde dört e, ojem var, onu sürüyorum. Siyah, şu elimdeki e, ya da bir bordo tonu. Bir de silver, gri falan seviyorum. Onun dışında hiç sevmiyorum yani bu ojelerimi. Eskiden kullanıyordum ama şimdi hoş gelmiyor. İlk baş yatak odasını temizlemek istedim çünkü temiz temiz uyumak istiyorum. Şu siyahlar yıkansın bir, hala bitmedi. Onlar yıkandıktan sonra da şey yapacağım. Çarşafları, yastık kılıflarını falan yıkayacağım. Umarım akşama kadar kururlar. Gerçi kururlar ya, hava güzel. Dün yağmurluydu ben geldiğimde. Bugün iyi. Ojelerden de belki ayırırım ya. Çok çirkinler çünkü. Bu ne yani? Şey, sedefli. Nefret ederim. Um, odanın son hali böyle yani. Bunları düzenlemedim çünkü çarşafı yıkayacağım. Çarşafı sereceğim falan. Yastık kılıfını yıkayacağım. Buraları bayağı temizledim. Sadece silmedim yerleri. Onu da yarın sileceğim. Ama tozunu falan aldım. Bakın bakın. Hiçbir şey yok. <laughs> Şaka. Şimdi asıl zor yere geliyoruz. Bulaşık yıkayacağım. Bulaşık yıkamayı sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum ve İzmir'den gitmeden önce de bulaşık bırakmıştım. O yüzden bulaşıklarımı yıkayacağım. Biriktirirsen öyle olur İlayda. Bakın ben fırında saklıyorum <laughs> bulaşıklarımı. Çok akıllıca bu arada. Bunların hepsini, öf, koku geldi bu arada açınca. Bunların hepsini böyle tertemiz bir şey yapacağım. Bir de hani aptal olduğum için tencereleri yıkayıp gitmişim. Ama bunları da yeri yerine koymamışım. Büyük ihtimalle tozlandılar. O yüzden yeniden yıkayacağım. Öyle. Yani bulaşık yıkayacağım işte. Bulaşık yıkarken kısa bir çası, çası çekerim. Ama çok uzun çekmem çünkü su sesi olacak. Rahatsız olursunuz falan. Sesim duyulmaz falan. Bitmiş. Gerçekten kendimi böyle yeni evli falan gibi hissediyorum. Bulaşıklar yarıda kaldı bu arada. Bunları köpükledim. Şunları hemen asıp çamaşır... Aa, çamaşır değil. Neydi? Çarşafa. Çarşafları yıkamaya koyacağım.
Bu arada dört saattir falan temizlik yapıyorum ve bence ay bu kıyafetim hamile kıyafeti gibi duruyor. Bayağı hani her şeyi yaptım sayılır. Sadece şu yer silme, cam silme işlerini yapmadım. Market alışverişini falan da yarın yapacağım. Bu arada hala gerçekten kahvaltı yapmadım. Sadece su içtim. Başka hiçbir şey yemedim, içmedim. Umarım bayılıp kalmam. <laughs> Şuna bakın ya. Annem! Dolabın rafları da pislenmiş yani. Daha doğrusu kahve lekesi olmuş. Bir de baharat falan olmuş. Bunları da temizleyeceğim. Ee, yanlış siliyor olabilirim. Kusura bakmayın. Böyle. Şuradaki yazılar, şu aşağılarda falan da var, gitmiyor. Yani neyle yazdınız anlamıyorum. Silgiyle sildiğim, deterjanla sildiğim, domestos, her şeyi denedim. Yok, silmiyor. Tezgahı silerken de biraz sohbet edelim. Çünkü yani sadece temizlik konuştuk cidden. Çünkü şu an tek gündemim bu. Vizelerim bitti. Son ödevimi teslim ettim bugün. Ee, zaten online bir şekilde yaptık. Hocalar genelde sınav yapmadılar. Ödev verdiler. İşte kopya falan çekmeyelim diye. Ödev yapmak aslında korkunç bence. Çünkü hiç sevmem yani. Sınav daha iyi. Sınavı yapayım çıkayım kafasındayım birazcık. Çünkü hani bitsin hemen kafasındayım. Ama ödev daha stresli geliyor o yüzden. Ama yine de güzel ödevler yaptım yani. O yüzden ödevlerime de güveniyorum. Çoğu açıklanmadı da bakalım kaç alacağım. Ama bu dönem kesinlikle ilk döneme göre ortalamam daha yüksek olacak diye düşünüyorum. Okulu falan da özledim. Vize haftası şu an bitmiş sayılıyor. Bugün ne? Bugün cumartesi, aynen bitmiş sayılıyor. Ondan sonra dersler devam edecek hibrit bir şekilde. Derslere de giderim büyük ihtimalle arada. Arada da online katılırım. Arada hiç katılmam. <laughs> Salonu da süpürdüm. Yani bayağı temiz şu an. Çöp kovasını bile yıkadım gerçekten. Yani inanılmaz ama bunu bile yaptım çünkü çöp kovası çok kötü durumdaydı. İlk eve taşındığımdan beri hani bu kadar fazla bir temizlik yapmamıştım. Hani yine yapıyordum tabii ki ama bu kadar ayrıntılı yapmamıştım. İyi oldu ya. Yaz temizliği. Anneme böyle saçma sapan şeyler uyduruyor götünden ama bütün anneler öyle sanırım. Kış temizliği, yaz temizliği, bahar temizliği, bayram temizliği. Böyle hani amaçları temizlik yapmak. Bunlara da isim koymuşlar. Ben de şu an öyle yapıyorum. Yaz temizliği. Aslında yaz temizliği değil. <laughs> Bir aydır eve gelmediğim e, ve içini bok götüren evimi temizliyorum. Okey. Pony Hanım'ın boklarını temizleyeceğiz. En yakın arkadaşım boklarını e, bana temizleten biri. Ama tabii ki boklarını size göstermeyeceğim. Çünkü ayıp, namahrem. Anladınız mı? Kızımın bokunu göremezsiniz. Özür dilerim. Neticesinde onun da özel bir hayatı var yani. Kusura bakmayın. İlayda lütfen Pony'nin bokunu göster. Hayır, olmaz. Kızımın özeli. Eskişehir'e giderken pis bırakmışım biraz. Yani temizlemiştim aslında ama çok fazla sıçıyor kızım, affedersiniz. O yüzden yani bayağı pis.
Artık bugünlük bitiriyorum. Kahvaltı bile hala yapmadım. Saat beş. Vlogu da sanırım bitireceğim çünkü bayağı uzun oldu. Az önce elektriğe elektrik çarptı bana. Tamamen benim aptallığım yüzünden. O yüzden hala kendime gelemedim. Oha, tüylerim diken diken oldu. Neyse şimdi bir şeyler yiyeceğim falan. Vlogu da kapatacağım büyük ihtimal. Yani şu an kapatıyorum hatta. Bu bir kapanış konuşmasıdır. Ay Allah'ımı kaybettim arkadaşlar. Ölüyordum elektrik çarpıntısından, öldü dersiniz artık. Elektrik aldım ben. Neyse kapatıyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kadar. Allah'a emanet. Kötü bu gayet.